Çocukluk hayalim olan arabayı daha önceden, bundan 20 yıl önce tahta arabayla biz köyde araba binerdik. Bunu motorlu bir araçla hurda malzemelerden elde ettiğim, direksiyonlu kendim kaynak yaptığım, şasisini kendi kaynak yaptığım, yarı motosiklet malzemesi kullanaraktan, yarısını da bu tarlada kullanılan çapa makinelerinin malzemeleriyle yaptım. Güzel bir verim aldım. Eğlenceli, gayet hoş ve hoşnut bir şekilde biniyoruz.
Nerelerde sürmeyi planlıyorsunuz bunu Adnan Bey?
Şimdi ben bunu 20 yıl önce tahta arabaya bindiğim yerlerde bunu hem yukarı hem aşağı inip çıkmayı düşünüyorum. Çünkü evet, çünkü yukarıdan aşağı, rampa aşağı tahta arabaya binip yukarı tekrar elimizle çıkartıyorduk.
Söylemeyeceksiniz yani.
Ben şimdi bunu elimle çıkartmayacağım, binerek çıkartacağım.
Çocukluk hayalinizi gerçekleştireceksiniz, değil mi?
Aynen, şu anda çocukluk hayalimi gerçekleştiriyorum. Ve hayallerime ulaştım. Tabii şimdi önceden tahta arabaya bindiğimiz zaman çocukken hep bunları görüp ve şey yapardık. Yani bunun gibi araçları görüp özenirdik.
Özenirdik.
ATV tarzında araçları görüp özenirdik. Benim de yani 20 yıllık hayalimi gerçekleştirdim. ATV tarzı, tahta araba tarzı, işte bunun gibi buggy yaptım.
Ettiniz bunu Adnan Bey?
Yaklaşık 2,5-3 liraya mal oldu bana.
3000 liraya.
Aynen.
Peki ne kadar hıza ulaşıyor?
Şu anda 90 kilometre hıza ulaşıyor. Daha azami suratını tam test edemedik. Çünkü plakası ruhsatı olmadığı için trafiğe Kapalı yerlerde denememiz lazım.
Evet.
Kimsenin de canına malına, kendi canımıza malımıza zarar vermemek amaçlı şu anda tam azami hızını test edemedik. Şimdi ileriki aşamalarda, şimdi bu bir başlangıç diyelim bizim için. Bunun ileri geri vitesli olanı, daha büyük CC'li, yani daha büyük motor CC'si olanı yapmayı düşünüyorum. Allah nasip ederse yapacağız.
Ne kadarlık bir çalışmanın sonunda bu ortaya çıktı?
Yaklaşık 4-5 aydır üzerinde çalışıyorum.
Aynı zamanda bir işte çalışıyorsunuz değil mi?
Tabii evet, çalışıyorum.
İşten çıkışta yapıyorsunuz.
Ya iş harici ben bunu hobi amaçlı evimin üstünde, komşularım da buradan kusura bakmasınlar, onların da belki başlarını şişirmişimdir ama haklarını helal etsinler. Sonuçta iş çıkışı evde gece geç saatlere kadar ufak bir parçası lazım oldu. İşte bunu kaynakla, tornayla bir şekilde bir şekilde ilerlettik, yaptık. Yani çok zahmetler çektik. Şimdi Türkiye'de çoğu parçası net olmadığı için çoğunu kendi elimizde yaptık, tasarladık yani.